Ne yapacaksın? Hı? Düşündün mü?
Ben boşanmak istemiyorum Asiye.
Hı. Ben onu sormuyorum. Boşanmak bizim için neyi değiştirir ki? Ha? Biz zaten dağılıp gitmişiz.
E neyi soruyorsun?
Ben kızımı soruyorum. Saat kaç oldu, Ceylan ortada yok. Kızımı nasıl geri getireceksin onu soruyorum.
Ceylan benim de kızım Asiye. Ben düşünmüyor muyum sanıyorsun?
Onu odalara kilitlerken düşünecektin. Sen kilitleyince Korkut'u unutacak.
O unutacak Asiye. O çocuğu unutacak. O çocukla olmaz.
Sen bizim bilmediğimiz neyi biliyorsun ha? Neden nefret ediyorsun bu kadar Korkut'tan? Sus bakalım. Sus. Artık mezarda ruhlara anlatırsın sırlarını.
Nereye gidecek ki? Gelir. Birazdan gelir döner zaten.
Ceylan dönmeyecek. Ben olsam ben de dönmem. Burada evlat hasretiyle yanıp tutuşacağız işte. Nereye? Of, biz kimin ahını aldık ya? Şu düştüğümüz durumlara bak.
Tahsin amca, Ceylan nasıl?
Bilmiyorum, bulursam anlayacağım.
O ne demek şimdi?
Çekti gitti. Onu arayacağım.
Bana niye haber vermediniz? Bir şey mi oldu? Üstüne mi gittiniz kızın?
Oğlum sana hesap mı vereceğim ben? He? Kızımı sana güvendim, nişanladım. Değerini bilip sahip çıksaydım belki çekip gitmezdi.